Hepimizin hikayesi 13.8 milyar yıl önce çok ufacık bir noktada başladı. Bu başlangıçtan itibaren milyarlarca yıldır durmadan genişleyen, genişledikçe yıldızların ve yıldızların içerisinde yaşamamızı mümkün kılan elementlerin oluştuğu, muazzam süreçlerin gerçekleştiği bir evrende yaşıyoruz. Dünyaya en yakın yıldız olan Proxima yıldızı bizden tam 4,5 ışık yılı hızı uzaktadır. Eğer ışık hızıyla gidebilseydik bu yıldıza 4,5 yılda ulaşabilirdik. Bir ışık yılı 9,5 trilyon kilometredir. Yani Proxima yıldızı bizden 42 trilyon 650 milyar kilometre uzaklıktadır. Saatte hızı 100 kilometre olan bir arabanın 49 bin yılda gidebileceği mesafeden bahsediyoruz. İlginç değil mi? Bu sadece bize en yakın olan bir yıldız. 20. yüzyıla girdiğimizde evrenin nasıl oluştuğuna dair bilimsel bir teori mevcut değildi. 1927 yılında Belçikalı fizikçi ve din adamı Georges Lemaitre, Einstein'ın geliştirdiği genel izafiyet teorisi denkleminden hareketle Big Bang yani büyük patlama teorisini ortaya attı. Bu teoriye göre yaşadığımız evren bundan 13.8 milyar yıl önce Big Bang olarak bilinen açılma ile ortaya çıktı. Evrende gözlemlediğimiz tüm madde başlangıçta bir fındıktan daha küçük bir alana sıkışmıştı. Evrenin tüm maddesi bu çok sıcak ve çok yoğun noktacığın içindeydi. Uzay, zaman ve etrafımızda gördüğümüz her şey bu açılmayla, bu fındıktan küçük alandan ortaya çıktı. Başlangıçtan önce ise bu fındık tanesi kadar alan bile tanımsızdı. Evrenin hemen başlarında yer çekimi ortaya çıktı ve evrenin genişlemesini yavaşlattı. Saniyede evren bir anda enflasyon olarak bilinen olayla çok çok hızlı bir biçimde genişledi. Saniyede evrenin sıcaklığı 2 trilyon dereceye düştü ve önce maddenin bilinen en temel yapı taşları olan kuarklar oluştu. Daha sonra da bunlardan atom çekirdeğini oluşturan proton ve nötronlar oluştu. Evren 380 bin yaşına girdiğinde elektronların protonlara bağlanmasıyla ilk atomlar oluşmaya başladı. Big Bang'den 100 milyon yıl sonra hidrojen ve helyum atomları yoğun oldukları yerlerde bir araya gelip ilk yıldızları oluşturmaya başladılar. Bizi oluşturan karbon, kalsiyum, demir gibi daha ağır elementlerin hepsi yıldızların içindeki çok sıcak ortamlarda oluştu. Rahatlıkla söyleyebiliriz ki hepimiz yıldız tozuyuz.
Demirden daha ağır elementler gümüş, altın, platin, büyük yıldızların ölümü sırasında gerçekleşen ve sadece bir dakika süren süpernova patlamalarında oluştular. Bu süreçler olmasa ne bu videoyu seyredenler ne de videoyu hazırlayanlar hiçbirimiz var olamazdık. Evrenin sürekli genişlediği artık biliniyor. Big Bang teorisine göre evren sürekli olarak genişlemektedir. Bu videoyu seyretmeye başladığınızdan şu ana kadar geçen süre içerisinde çok daha büyük bir evrende yaşamaya başladınız. Evren böylesine inanılmaz bir şekilde dinamiktir. Evrenin birbirine denk tek bir saniyesi bile yoktur. Evrenin genişlediği ilk olarak 1929 yılında Amerikalı fizikçi Edwin Hubble tarafından kendi döneminin en gelişmiş teleskobu ile gözlemsel olarak keşfedildi. Hubble, galaksilerin tam da Big Bang teorisinin öngördüğü şekilde birbirlerinden uzaklaştığını teleskobuyla gözlemledi. Sonra da birçok gözlemle modern kozmolojinin en önemli olgusu diyebileceğimiz bu süreç doğrulandı. İlerleyen yıllarda birçok alandan gelen fiziksel deliller hep bu teorinin temel varsayımlarını tasdik etti. Örneğin 1954 yılında iki mühendis Arno Penzias ile Robert Wilson evrenin ilk dönemlerinden kalan ışınımı keşfetmeyi başardılar. Işınım beklendiği gibi evrenin her yönünden geliyordu. Penzias ve Wilson bu buluşlarından ötürü Nobel ödülüne layık görüldüler. 1989 yılında bu arka alan ışınımını daha detaylı incelemek amacıyla göğe COBE uydusu fırlatıldı. Bu uydu ışınımın ortalama sıcaklığının 2.73 Kelvin olduğunu bile gösterdi ve ışınımın detaylı analizini yaptı. Bu ışınımın keşfi Big Bang teorisinin zaferiydi çünkü başka hiçbir model bu ışınımı açıklayamıyordu. Kur'an ve Big Bang teorisi arasındaki bağlantıya baktığımızda İslam dini açısından Big Bang teorisi ile materyalist filozofların zannettiği gibi evrenin ezeli olmadığının bir başlangıcı olduğunun anlaşılması önemlidir. Ayrıca çok ilginç bir şekilde bazı Kur'an ayetleri bu teorinin temel iddialarını tarif etmektedir. Örneğin her şeyin başlangıçta bir arada olduğunu Enbiya suresi 30. ayette bir atıf vardır. Ayet ise şöyledir. İnkar edenler gökler ve yer birleşik bir haldeyken onları birbirinden ayırdığımızı ve her canlı şeyi sudan yarattığımızı görüp düşünmediler mi? Yine de inanmazlar mı? Big Bang teorisinin en önemli öngörüsü olan evrenin genişlediği olgusu ise Kur'an'da Zariyat suresi 47. ayette şu şekilde açıklanmıştır. Göğü kudretimizle kurduk ve elbette onu genişletmekteyiz. Big Bang teorisi materyalist ezeli ebedi evren tablosunu yıkmakla kalmayıp Kur'an'ın bu muhteşem ifadelerini daha iyi anlamamızı da sağlamıştır. Büyük patlama teorisine göre gelecekte neler olacaktır?
Karanlık enerjinin varlığının anlaşılmasından önce kozmologlar evrenin geleceği hakkında iki senaryo geliştirmişlerdir. Evrenin kütle yoğunluğu kritik yoğunluktan büyük olduğu takdirde evren azami boyutuna ulaştıktan sonra çöküş sürecine girecektir. Daha yoğun ve daha sıcak olacak bu süreci büyük çöküş denilen başlangıçtaki haline benzer bir halde tamamlayacaktır. Bu senaryoya alternatif olarak evrendeki yoğunluk kritik yoğunluğa eşit veya bunun altında olduğu takdirde genişleme yavaşlayacak fakat asla durmayacaktır. Yıldızlar arası gazlardaki yıldız oluşumu tüm galaksilerde duracak, yıldızlar ak cücelere, nötron yıldızlarına ve kara deliklere dönüşeceklerdir. Bunlar arasındaki çarpışmalarda yavaş yavaş kütle birikimlerinin oluşmasını, yani daha büyük kütleli cisimlerin oluşmasını ve giderek büyük kara delikler haline gelmeleri sonucunu doğuracaktır. Evrenin ortalama sıcaklığı mutlak sıfıra yaklaşacaktır. Bu da evrenin ısısal ölümü olacaktır. Sonunda kara delikler de Hawking ışınımı yayarak buharlaşacaklar, yani yok olacaklardır. Böylece evrenin entropisi hiçbir organize enerji türünün kendisini kurtaramayacağı evrenin ısısal ölümü denilen bir noktaya tırmanacaktır. Modern hızlı genişleme gözlemleri şunu göstermektedir. Bugünkü görülür evren yavaş yavaş olay ufkumuzun ötesine kayacak ve temas olanaklarımızın dışına çıkacaktır. Sonraki durum ya da nihai sonuç bilinmemektedir. En gelişmiş Big Bang modeli olan ACDM modeli karanlık enerjiyi bir kozmolojik sabit biçimi olarak kabul eder. Bu teori ya da model yalnızca galaksiler gibi sınırlı çekimsel sistemlerin birlikte kalabileceklerini varsayar ki ısısal ölümden onlar da kaçamayacaklardır. Karanlık enerjiye ilişkin kuantum teorileri denilen başka açıklamalar ise sonunda galaksi kümelerinin, yıldızların ve gezegenlerin atomlarının ebedi genişlemeyle ayrılacaklarını ileri sürmektedirler.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımı beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.